Tatil planında bugün Türkiye'de koronavirüsle mücadele sonrasında sağlık turizminde beklentileri ve sektörün buna nasıl hazırlandığını konuşacağız. İlk bölümde Erkan Uçar bizlerle olacak. Diş Malzemeleri Sanayi ve İş Adamları Derneği Başkanı. Sayın Erkan Uçar, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdi sizin bölümünüze geleceğim ama önce bir genel değerlendirmeyle başlayalım. Virüs sürecindeki bu yönetimden sonra sağlık turizmi ile ilgili beklentiler nasıl şekillenecek dünyada? Çünkü Türkiye'nin özellikle bu alanda büyük hedefleri vardı. 10 milyar dolarlık bir hedef vardı yakın vade için. Evet, bu süreçte turizm durma noktasına geldi ama koronavirüs süreci sonrasında nedir beklentiler?
Koronavirüs sürecinden önce hızlı bir ilerleyiş vardı. Diş hekimliği sektöründe özellikle yoğunluklu olarak Avrupa'dan hasta ağırlıyordu hekimlerimiz. Mart ayından sonra Türkiye'de koronavirüsün gündeme gelmesiyle birlikte bu ağız diş sağlığı sektörü de acil tıbbi müdahale verme noktasına döndü. Bu da toplamda Türkiye'deki hem sağlık turizmi açısından hem de iç ağız diş sağlığı potansiyel açısından %90'a yakın bir gerileme söz konusu oldu. Ama önümüzdeki bu özellikle ikinci çeyreğin sonundan itibaren koronavirüsün ülkemizde etkilerinin hafiflemesiyle birlikte bu sürecin özellikle üçüncü çeyrekle birlikte hafifleyeceğini ve üçüncü çeyreğin yarısından itibaren de normalleşme sürecine başlayacağını düşünüyoruz. Dördüncü çeyrekte biraz daha normalleşir ama 2021 yılından itibaren tam toparlanmaya geçeriz.
Siz kendi alanınızda yurt dışından gelen sağlık turizminde özellikle hangi pazarların öne çıktığını görüyordunuz bu süreçten önce?
Şimdi bu biz DİŞSİAD olarak ağız diş sağlığı sektöründe ürünler üretiyoruz. Bu ürünlerin sunduğumuz pazarlarla aslında hizmet sektöründe beklediğimiz hasta kitlesi birbirinden çok farklı. Burada özellikle gelişmiş Avrupa ülkeleri Türkiye'yi ağız diş sağlığı sektöründe ilk önce tercih eden kitle. Yani Almanya, İngiltere, İtalya, İspanya gibi gelişmiş ülkeler ya da Avrupa'nın kuzeyi Nordik bölgesi Türkiye'yi öncelikli olarak tercih ediyorlar. Burada bunun etkenlerinden bir tanesi Türkiye'deki diş hekimliği sektörünün gelişmesi, gelişmiş olması. Türkiye'deki diş hekimlerimiz dünyanın en önde gelen saygın diş hekimleri arasında yer alıyor şu anda. Sağlık sektöründe bu Covid sürecinde de zaten kendimizi ispat ettiğimizi zannediyorum genel anlamda ama diş hekimlerimiz de yıllardır dünya tarafından ilgiyle izleniyor. İngiltere, Almanya gibi ya da Nordik ülkelerinden ağırlıklı olarak Türkiye'ye ağız diş sağlığı hizmeti almak için hastalar yoğun ilgi gösteriyor. Önceleri bu Deniz, güneş, kum şeklinde bir kombinasyonla başlamıştı. Fakat bugün geldiğimizde İç Anadolu bölgemizden tutun da Batı bölgemiz, Güney bölgemiz, Kuzey bölgemizdeki diş hekimlerimiz özel kurdukları muayenehanelerde yabancı hastalara hizmet veriyorlar.
Peki üretim noktasını da sormak isterim. Aslında siz değindiniz bu özellikle sağlık ürünlerinde aramal, ithalatı, ihracatı noktasında bir yerlileşme hamlesi var son yıllarda. Diş tarafında bunun yerlilik payı nedir? Bu alanda yapılan çalışmalarla birlikte yerlilik oranında da hedefleriniz neler?
Biz 2000'li yılların başlarında, 2000-2005 dönemlerinde %5 civarında yerlilik oranına sahip bir sektördük. Fakat bu özellikle geçtiğimiz 10-15 yıl içerisinde hükümetin üretim konusunda yaptığı desteklerle birlikte geçtiğimiz yıl %17 ile olarak bu %5 ile başladığımız yerlilik oranımızı %17'lere kadar çıkarttık. Bu yılki hedefimiz de %25'leri aşmak şeklinde olacak. Biz inanıyoruz ki 2020 yılında da yerlilik oranımızda %25'leri bulacağız. Burada bizim hedef olarak verdiğimiz rakamsa 2023 yılında %40'lık yerlilik hedefine ulaşmak istiyoruz. Tabii burada şöyle bir yanılgı oluyor bazen. Hani her şeyi yerli üreteceğiz, %100 yerli mi üreteceğiz? Aslında biz ağız diş sağlığı endüstrisi olarak Türkiye'de Almanya modelini benimsiyoruz. Bu modelde de %40'a 60 dediğimiz %40 yerli, %60 yabancı malların pazarda oynadığı bir pay bölünme öngörüyoruz. Bunun sebebi de şu, öncelikli olarak yerlilik oranı artarken firmalarımıza tavsiyemiz önce ülkelerinde güçlü olmaları, daha sonra dış pazarlarda açılmaları ve ihracat yapmaları. Biz DİŞSİAD olarak da firmalarımızı bu yönde destekliyoruz. Bu 40'a 60 oranında da şu şekilde tavsiyemiz oluyor ve bu şekilde yönlendirmemiz oluyor. Bir ülke içerisinde ne kadar farklı ülkelerin ürünleri oyuncu olarak bulunursa kendimizi de geliştirme yolunda da kaliteli ürün ve hizmetlerimizi diş hekimlerimize sunabileceğimize inanıyoruz. Fakat bununla birlikte 40'a 60 oranında dış 2023 yılına geldiğimizde 40'a 60 oranı hem yakalayıp hem de dış ticaret fazlası vermek istiyoruz. Yani 100 euroluk, şöyle özetleyecek olursak, Türkiye'de satılan 100 euroluk ürünün 40 eurosu yerliyken 60 eurosu yabancı olsun. Fakat biz 60 eurodan daha fazla ihracat yaparak dış ticaret fazlası verelim. Dünya ile entegre bir şekilde sektörümüzü geliştirelim. Dünya ile yarışar ürünlere pazara sunalım istiyoruz.
İthalat ihracat dengesi noktasında da burada hem o dengeyi sağlamak hem de yeni ürünleri tanımak ya da yeni teknolojileri alıp da geliştirmek noktasında. Peki ben salgın sonrası aslında bu iş biraz da tanıtım işi, yani sağlık turizmine genel anlamda baktığımızda son yıllarda yapılan ciddi tanıtımlar var ve belli alana yapılan tanıtımlar vardı. Şimdi biz bu süreçten sonra sadece estetik ve bunun gibi ürünler değil de artık Türkiye'de çok ciddi bir sağlık merkezi yatırımları ve şehir hastanelerinin de burada kullanılması ile ilgili bir çalışma yapmak istiyorlar.
Dolayısıyla siz burada tanıtımın, reklamın ve diş tarafındaki bilinirliğin artırılması noktasında ne hedefliyorsunuz yeni pazarlarda?
Şimdi burada ikiye bölelim isterseniz bunları. Bu bir sağlık turizmi olarak baktığımızda hastaların Türkiye'ye çekilmesi var. Açıkçası bu salgın sürecinde hükümetimizin, özellikle Sağlık Bakanlığı'nın süreci çok iyi, biz de yakından takip ettiğimiz için görüyoruz. Burada PR anlamında, yani bu olaya böyle yaklaşmak ne kadar doğru bilmiyorum ama tanıtım ve PR anlamında Türkiye'nin kötü günde bütün dünyaya elini kolunu uzatması ve Türkiye'deki sağlık sektörünün ne kadar ileri ve önde olduğunu altını çizerek vurgulaması bizlerin işine geliyor, gelecektir de. Bu konuda gitgide büyüyecektir pazarımız. Bununla beraber Avrupa ve özellikle Uzak Doğu'da hani gelişmiş olduğunu inandığımız bazı ülkelerin sağlık alanındaki pozisyonları aslında geçtiğimiz 2-3 ay içerisinde açığa çıktı. Türkiye olarak biz burada çok güzel bir reklam yaptığımıza inanıyorum. Burada devlet ve işletmelerin birlikte hareket etmesi gerektiğini inanıyorum. Burada küçük işletmelerin, orta boy işletmelerin, KOBİ'lerimizin ya da büyük işletmelerimizin sağlığa yatırım yapan işletmelerimizde desteklenmesi gerektiğini, bu PR çalışmaları ya da reklam çalışmalarıyla beraber ticari oyuncuların da pazarda hızlı bir şekilde yer alması gerekiyor. Bunun bu şekilde taçlanması gerekiyor. Diğer taraftan şu anda geçtiğimiz birkaç ay içerisinde devletimizin çeşitli ülkelere yakından başlayarak Amerika'ya kadar ya da Avrupa'nın çeşitli ülkelerine ya da Afrika'daki ülkelere yaptığı yardımlar var. Bu yardımlarda da tıbbi malzemeler. Bunlar da bizim alanımıza giriyor. Burada da bu yapılan yardımları da biz çok olumlu karşılıyoruz ve destekliyoruz. Bununla beraber ticari işletmelerimizin de bu yardımların devamında en nihayetinde biz bir yardımı yaptığımızda o ülkede genel olarak bir sempati toplayabiliriz. Fakat ürettiğimiz ürünleri orada ticari olarak da satışa sunmamız lazım ki ticari ilişkiler başlasın ve devamı gelsin. Bu süreci firmalarımızın da iyi değerlendirmesi, üreticilerimizin iyi değerlendirmesi gerektiğini inanıyorum. Ki geçtiğimiz günlerde, aylarda ve önümüzdeki günlerde bildiğim bir takım projeler var. Yani hem Türkiye'de üretmek ve ihracat etmek açısından güzel projeler var. İhracat pazarlarımız da buna göre gelişiyor.
Peki devam edelim. Şimdi burada biraz aslında içerideki pazarı da anlatmanızı isteyeyim. Diş malzemeleri noktasında nasıl bir pazar var? Türkiye'de artan talebi nasıl görüyorsunuz? Bir de diş hekimliği noktasında da eskiden biraz daha bireysel çalışmalar görürdük ama Türkiye'de son 5-10 yıl içerisinde baktığımızda bu işin artık hastaneleştiğini görüyoruz. Dolayısıyla sektörün ve bu hastaneler sistemiyle birlikte sistemin de bir büyümesi var. Burayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
2000'li yılların başlarında yaklaşık olarak ticari anlamda 100 milyon dolarlık bir işlem hacmimiz vardı. Burada ülkenin gelişmesi, ülkenin üretim çarklarının ya da Milli gelirin artmasıyla doğru orantılı eğitim seviyemizde artmasıyla birlikte geçtiğimiz yıl geldiğimizde 600 milyon dolarları bulan bir işlem hacmine ulaştık. 2020 yılı içerisinde de biz ağız diş sağlığında bir endüstrisi olarak 700 milyon dolarlık bir işlem hacmine ulaşmayı hedefliyoruz. 2023, 2022 daha doğrusu ama yani bizim için 2023'e vardığımızda da ülkemizin 100. yılında 1 milyar dolarlık işlem hacmini aşmayı hedefliyoruz. Bu rakamlara baktığımızda işte 500 milyondan 700'e, 700 milyondan 1 milyar dolara çok yüklü, yüksek oranlarda bir artış gibi gözükse de dünyadaki işlem hacimlerimizi, dental işlem hacminin 8 trilyon dolar olduğunu düşündüğümüzde biz aslında burada gidilecek ne kadar çok yolumuz olduğunu görebiliriz. Yani bu olayı buradan bakmak lazım. Ama biz kısa dönemde birkaç yıl içerisinde 2023'e vardığımızda 1 milyar doları aşmış bir sektöre kavuşacağımıza inanıyoruz inşallah. Burada bunu hem ülkemizin gelişmişlik seviyesinin artması, diş hekimi sayımız artıyor bir yandan. Diğer taraftan gelir seviyesinin artmasıyla beraber insanların kendisine ağız diş sağlığında verdiği önem de artıyor görüntü ya da sağlık açısından. Beraberinde özellikle batılı ülkelerin nüfuslarının yaşlı olması ve bu yaşlı nüfusun da bir bakım ve tedavi hizmetine sahip olması. Ağız diş sağlığı olarak baktığımızda ise Türkiye'de en nihayetinde ağız diş sağlığı sektöründe çok kaliteli hekimlerimiz var, genç hekimlerimiz var, son teknolojiyi kullanıyorlar. Bu açıdan da onları da batılı ülkelerdeki nüfusta da verdiğimiz sağlık hizmetleriyle beraber işlem hacimlerimizin 1 milyar doları aşmakta çok zorlanacağımızı biz düşünmüyoruz.
Siz koronavirüs süreci sonrasında hem içeride hem dışarıda nasıl hedefler görüyorsunuz sağlık turizmi noktasında? Önce dışarıyı sorayım. Yeni pazarlardan bahsettiniz. Özellikle bu süreçten sonra turizmi canlandırmak için neler yapacaksınız? Yurt dışından daha fazla sağlık turisti getirebilmek için.
Bu biraz da aslında biz endüstri tarafında ilgilenmekle birlikte bizim de bir takım çalışmalarımız var elbette. Sonuçta Türkiye'deki potansiyelin, tüketim potansiyeli arttıkça bizim de işlem hacimlerimiz büyüyor. Bu doğrultuda kontaklarımızla beraber Türkiye'de sağlık sisteminin ne kadar iyi olduğunu, nasıl güzel olduğunu anlatıyoruz. Beraberinde dernek çatısı altında yaptığımız görüşmelerde, toplantılarda bir takım aksiyon planları geliştirmeye çalışıyoruz. Bu arada Türkiye'deki diş hekimleri, dünyadaki diş hekimleri için de geçerli ama Türkiye'deki diş hekimleri açısından baktığımızda sağlıkta, yani Covid açısından ya da salgın açısından değerlendirdiğimizde diğer sektörlerden şöyle bir farkımız var. Diş hekimlerimizin tamamı aslında bu konuda eğitimli. Yani okuldan eğitimliler. Aldıkları eğitimde siz bir diş hekimi koltuğuna oturduğunuzda siz herhangi bir hastalık enfekte olma ihtimali yüksek potansiyel olarak görülerek aslında tedavi ediliyorsunuz. Dolayısıyla diş hekimliğinin normalleşme sürecinde diş hekimliği kanadında çok fazla Hekimlerimizin açısından bir şey yok. Ufak tefek oynamalar yapmaları gerekiyor. Burada hastaların kendini güvenli hissedip güvenli bir şekilde diş hekimine gitme noktasına sağlanması gerekiyor daha çok. Çünkü hekimlerimiz dediğim gibi halihazırda hazırlıklılar. Hastalar açısından baktığımızda şu anda hükümetimizin yürüttüğü protokol az önce konuya bağlı aslında biraz da dünyada Türkiye'deki sağlık sisteminin ne kadar iyi olduğunu bir şekilde göstermiş oldular. Diş hekimlerimiz de şu anda biz de görüşmeler halindeyiz. Biz nasıl yaparsak hastalarımızı buraya getiririz diye. Şu anda sağlık turizmi aslında normal turizmine de entegre bir şekilde Türkiye'de genel Covid ile ilgili alınacak, önümüzdeki haftalarda alınacak önlemler var. Biz de onları takip ediyoruz.
Evet.
O önlemler ve gevşemelerle birlikte biraz daha düzeleceğini düşünüyoruz.
Peki. Çok teşekkürler Sayın Erkan Uçar değerlendirmeleriniz için bu bölüm.